Merhabalar sevgili dostlar, on sekiz yirmi dört Ağustos haftasına hoş geldiniz. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, bakalım bu yepyeni haftada bir de Başak yeni ayı var içerisinde. Size hangi enerjileri getiriyor, hayatınızın hangi konuları gündem oluyor ve o gündemler üzerinden detaylar hangi şekilde yaşanacak? Özellikle de biliyorsunuz soru cevap ve haftanın tavsiyesi de video içerisinde yer alıyor. Odaklanınız, uyumlanınız rica ediyorum. Açılıma birazdan başlayacağız. Aramıza yeni katılan sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, sizler de yepyeni haftaya hoş geldiniz. Benimle yeni tanışıyor olabilirsiniz. Lütfen kanalımdaki videoları Güneş, yükselen ve Ay burcunuza göre izleyiniz. Haftada iki defa özellikle izlerseniz verdiğim güncel ve ileriki zamanlar bilgiler eşliğinde hayatınızda nasıl bir rehberlikle birlikte iyileşmeye geçtiğinizi ve bazı şeyleri de rahat kucakladığınızı görüyor olacaksınız açıkçası. Bu anlamda takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğeni ve yorumlarınızı da izledikten sonra videoların altına bırakmayı ihmal etmeyiniz. Alver dengesini koruyan, emeğe destek veren, bir şekilde uyumlanan herkese çok teşekkürler. Görmesini istediğin kişilerle de kanalımı, videolarımı lütfen paylaş. Bu anlamda da destek verebilirsin. Evet, bakalım. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. on sekiz yirmi dört Ağustos haftası iki bin yirmi beş. Bakalım hayatına hangi enerjileri getiriyor? Hangi konular gündemine geliyor? Yepyeni haftada. Ve Başak Yeni Ayı hayatının hangi konularında seni bir başka seviyeye taşıyacak bakalım. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, on sekiz yirmi dört Ağustos haftası bakalım gündemler ne şekilde? Haftanın başı itibariyle öncelikle kendinizi düşüneceğiniz, bedensel ve ruhsal sağlığınıza önem vereceğiniz, hayatınızda kendinize odaklanırken artık kendiniz için yapmak istediklerinizi belirleyip bu alanda kararlar alıp bir şekilde hem kendinizi hem de sevdiklerinizi koruyacak tavırlar içerisine gireceksiniz. İkili ilişkileriniz, partnerlik ilişkileri, ortaklık durumları hayatınızın gündemine oturan diğer bir konu. Burada bekarsan teklifler var. Evet, teklifle karşılaşabilirsin. Beraberliğin varsa Evliliğin varsa burada partnerlik uyumu açısından bazı şey, bazı konularda diyeyim ben, ikna etmek, uyum sağlamak, bazı konularda açıklamalar yapmak durumları, hevesli ve istekli olacağınız durumlar, uyuma karşı hevesli ve istekli olacağınız durumlar söz konusu. Parayla ilgili konularda bir dengelenme içerisine girebilirsin bu hafta. Gelen bir para olabilir ve o parayı sen kendi ödemelerine kullanmak isteyebilir ya da paranın aktarımı ile ilgili bir konu gündemine düşebilir. Ve alacağın bir rehberlik ya da bir tavsiye hayatında bazı konuların çok pratik bir şekilde çözüme ulaşmasını sağlayacak. Bu rehberlik alacağın kişi ya da öneride sana bulunacak olan kişi akademik eğitim almış ya da akademik kariyere sahip bir kişi de olabilir. Bakalım diğer gündemler ne olacak sizin için yepyeni haftada. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Şimdi özellikle hayatında belli bir zamandır beklediğin ve sabır gösterdiğin konular gündemine yerleşecek. Fedakarlık yaptığın alanlar her ne ise işte oradan hayat sana bir ödül vermek üzere. Şimdi birkaçınız bazı fırsatlarla karşılaşacaksınız. Bu fırsatları değerlendirme üzerinden açıkçası e, iletişimde bulunduğunuz ya da fikir danıştığınız insanlarla fikir ayrılıklarına gidilebilir ama siz o fırsatı değerlendirmek isteyebilirsiniz ve diyeceksiniz ki hani artık ben hayatımda ne zaman ne de para kaybetmek istiyorum ve bana bu anlamda kayıplar yaşatanları da hayatımda tutmayı pek düşünmüyorum diyeceksiniz özellikle. Hayat sana yeni bir başlangıç fırsatı sunuyor bu hafta. Yepyeni bir sayfa açılışı, kiminizin kariyer başlangıcı, akademik başlangıcı, üniversite başlangıcı, yeni bir eğitimle alakalı konunun gündeme gelmesi. Özellikle hayatında bir kırılma döngüsü yaşadıysan bu kırılma döngüsünden sonra bu hafta itibariyle alacağın kendindeki yeni kararlarla birlikte dünyaya ya da hayata bakış açın değişebilir. Edindiğin tecrübelerle hayat seni belki de pişirdi. Okula da gitmedin çok fazla. Diyelim ki akademik kariyere de sahip olmadın ama hayatın sendeki deneyim seviyesi arttırdı. Seni ve bir başka seviyeye getirdi. Bu hafta itibariyle diyeceksin ki artık ben bazı konularda gerçekten almam gereken dersleri ve tecrübeleri aldım. Hayatın başka bir aşamasına geçmeye hazırım dediğin anda zaten yeni kapı da karşında açılmış olacak. Uzaklarla iletişimin hafta sonuna doğru bariz bir şekilde artabilir. Özellikle uzaklarda yaşayan ülkeler arası bile olabilir, eşin, dostun, akraban, ailenden birileri, bunlarla bir iletişim diyaloğu içerisine girme durumunda söz konusu. Gelecek bir haber de hayatına yansıyabilir hafta sonuna doğru. Detaylara geçelim bakalım.
Evet, on sekiz Ağustos yirmi dört Ağustos haftası. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara başka hangi etkileri yaşatacak? Şimdi pazartesi günü hayatınızda sizi ilgilendiren bir konuyla ilgili bir başvuru yapacaksınız. Bu başvuru bir heyet raporu düzenlenmek amaçlı belki bir hastaneye yapılabilir. İşte oradan bir tetkik sonucu gelecektir, bir detay gelecektir ya da tahlil sonucu gelecektir. Bu sizi tamamen ilgilendiren bir durum olacaktır. Ayrıca bazı koçların hayatında kendilerini, bireyselliğini ilgilendiren mahkeme konuları gündemine oturabilir pazartesi günü. Özellikle resmi dairelerle bir işinizin doğması ya da bir anda bir bakmışsınız ki e, hayatınızda bir karar aşamasına geldiğiniz gün gelmiş. Pazartesi günü kendi hayatınızla ilgili aynı döngüde yaşamak mı, döngümü kırmak mı istiyorum diye de düşüneceksiniz. Bir karar verme durumuna gideceksiniz. Salı günü itibariyle hayatınızda maddi anlamdaki konularda fedakarlık yaptığınız durumlar, sabır gösterdiğiniz konular ve özellikle de e, hayallerini besleyip de bir bazı konularda sabrının sınandığını düşündüğün maddi anlamdaki konularda güzel gelişmeler elde edebilirsin. Bir taraftan hayat sana e, yüklü bir para hazırlıyor da olabilir ve bununla da ilgili banka, bankacılık, bankada bulunan para eşinden ya da evliysen ya da kendi ailenden gelecek olan bir paranın da gündemine oturması söz konusu. Taşınmaz mülklerle ilgili konular salı günü gündeminizde olabilir. Çarşamba günü itibariyle özellikle ikili diyaloglarınızda partnerinizle daha uyumlu olmak, daha güzel diyaloglar içerisinde olmak, partnerlik ilişkilerinde daha yapıcı durumlar sergilemek ve özellikle beraberliği olanlar, evliliği olanlar diyecekler ki biz birbirimizin değerini anladık ve özellikle de birbirimizin değerini anladıktan sonra birbirimize daha çok sarılacağız diyeceksiniz çarşamba günü itibariyle. Perşembe günü itibariyle hayatında bir fırsat kapına gelecek. Sen bir anlamda bir anda panik yapacaksın. Bir travmatik durum hayatına gelecek. Endişeleneceksin, üzüleceksin, kaybetme korkuları yaşayacağın bir durum olacak. Burada kendi hayatında ele geçen fırsatı değerlendirmeliyim. Ama bu fırsatı değerlendirirken de neyden fedakarlık edeceksin? Neyi kaybetmekten korkacaksın? Birilerini hayatından çıkartmaktan mı korkuyorsun? Yoksa hayatında açıkçası sana kayıplar yaşatan durumlarla vedalaşmaktan mı korkuyorsun? Bu durumlarda özellikle Perşembe günü gündeminizde olacak. Cuma günü itibariyle sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, size iyi gelmeyen, fazla size para harcatan, fazla para harcamanıza sebep olan, parayı düzgün tutamadığınız konularla ilgili vedalaşmaya gireceksiniz. Artık parayı daha düzgün tutmam gerekiyor, idareyi bilmem gerekiyor, harcamaları kısmam gerekiyor, nereye ne harcadığıma dikkat etmeliyim deyip size iyi gelmeyen para harcama ya da parayı idare etme alışkanlığınızdaki bu kötü idare sistemi ya da kötü kararlarınızdan vazgeçeceksiniz açıkçası. Cumartesi itibariyle hayatınızda yepyeni bir sayfanın açıldığını görüyor olacaksınız. Birdenbire gelişen bir olay. İlk başta hayatınızda sanki bir anlamda kötü bir şey, bir durum ya da bir haber gelse de bu başka iyi bir şeye sebebiyet verecek. Bu iyi sebebiyet bir kişinin hakkınızı direkt teslim etmesine sebep olacak ya da bir şekilde oluşan olayın karşısında sizin bulacağınız ya da size destek olacak bir kişinin de direkt olayı çözmesine ve hayatınızda alamadığınız hakkınızı dolaylı yöntemlerle alacağınız bir döngü cumartesi günü. Bazılarınız kendi hayatıyla ilgili olarak belki diploma süreciniz var, daha diplomanızı alamadınız, bir aksilik çıktı, bu diplomayı birinin vasıtasıyla alması ya da hayatınızda yepyeni bir sayfanın oluşması için bir tetiklenme yaşamanız gerekiyor. Bu tetiklenme sizin için biraz zorlayıcı bir tetiklenme olsa da iyi bir şeye sebebiyet verecek ve bir taraftan da hayatında kendi hayatına adım atma sürecini başlatıyor olacak. İster istemez aslında belli bir zamandır hayatında istediğin hakkına dolaylı yöntemlerden kavuşuyor olacaksın cumartesi günü itibariyle. Ve biliyorsun ki Başak Yeni Ayı sende hayatında hak edişini, toplu parayı, alamadığın haklarını bir anlamda hayatının bambaşka yepyeni bir sayfa açılışına sebebiyet verecek durumların gelişmesini sağlayacak. Pazar günü hayatınızda özellikle birdenbire bir konuyu çözmek üzere biri gelecek ya da bir şans kapıyı çalacak ve bu olay çözülecek. Bu bir para konusunun çözülmesi olur. Bu eğitimle alakalı bir yerdeki ödemenin çözülmesiyle alakalı olur. Bir şekilde hayatınıza uzak mesafelerden akraba, yani yakın akraba ilişkisi de diyebilirim ya da aileden birinden gelecek olan mucizevi bir haberin de tarafınıza gelmesi söz konusu olacak pazar günü. Ve siz hayatınızda Bazılarınız iş bulmak istiyorsan iş haberi tarafına geliyor. Eğer ki çalışıyorsan da aslında pazar günü çalışma hayatınla ilgili aldığın akademik kariyerin varsa bir diplomanın tarafına daha fazla para kazandırması ya da alacağın bir seminer ya da kursun tarafına fazla para kazandırması, ekipte yerinin güçlenmesi. Bazılarınız açısından ise e, e, diyecekler ki çalışma hayatınızın içinde açıkçası yeni bir iş teklifi sana var. Bu iş teklifinin oluşabilmesi için işte e, bir şekilde akademik anlamda kariyerli olan bir kişiye bir hizmet bedeli ödemeniz gerekebilir. Bu da bu işin çözülmesini sağlayacak ve bazılarınızın uluslararası işlere gitmesine, bazılarınızın ise uluslararası mesafelerde oturan aile içi bireylerinden mucizevi haberlerinin gelmesine sebebiyet verecek görünüyor. Şans ve kısmet bir taraftan hayatınızda. Cesur olacaksın, atak olacaksın, karar vereceksin. Full enerjiyle bu hafta gerçekten cesur bir adım atacaksın. İnsanlar seninle aynı fikirde olmayabilirler, itirazlarla karşılaşabilirsin. Fakat hayatında bu yepyeni haftada cesaret gösterecek ve kendi döngünü yaratmak için adım atacaksın sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Şimdi sorulara geçelim bakalım. Sorular ne şekilde? Lütfen videolarımı haftada iki kez izleyiniz. Anlatmak istediklerimi o zaman daha net anlıyor olacaksınız. Bakalım sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. on sekiz yirmi dört Ağustos haftası başka neleri duyman gerekiyor hayatında? Başka hangi konular olacak gündeminde? Evet bakalım. Evet sevgili koçlar. Kendini güvene alacağın, ani bir karar vereceğin bir hafta olacak. Sezgilerine çok önem vereceksin bu hafta. Bir anlamda bazen senin yakalayan duygular var. İçime doğan oluyor. Bazen görebiliyorum bir şeyleri diyorsun ya. İşte burada bu hafta bu enerji aktif olacak. Güven konusu senin için müthiş önemli olacak. Güvenmediğim hiçbir işe adım atmıyorum. Güvenmediğim hiçbir ilişki içinde de bulunmuyorum konuları da ayrıca önemli olurken hayatınla ilgili gerçekten ani ama seni güvene alabilecek kararlar da veriyor olacaksın. Sezgilerin de sana bunu hatırlatıyor olacak.
Başka hangi konular var? Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara. Evet, üç gün içinde, üç gün sonrasında böyle e, sanki bir mola verebilir, bir kafeye gidebilir, bir restorana gidebilir, kısa bir mola verip kısa bir tatile gidebilirsiniz. Bu e, süreçte eğleneceğiniz, havanızı dağıtacağınız, işe mola vereceğiniz, sıkıntıya mola vereceğiniz, e, bir şekilde de e, stresli durumlardan ayrı duracağınız e, günler görünüyor açıkçası. Eğer böyle bir plan içerisindeyseniz yaklaşık bir üç günlük kısa bir tatile çıkma durumunuz var. Hayatınızı yok ben böyle bir şey düşünmüyor deseniz de bu hafta hayat sizi kısa bir molaya itecek, eğlenceli bir molaya itecek, keyif alacaksınız. Ama unutmayınız, dönünce tatilden ya da moladan sorumluluklar yine sizi bekliyor olacak. Peki, hmm, diyor ki bu yepyeni haftada karar vereceksin hayatınla ilgili. Sen bir seçim yapacaksın bu yeni haftada sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Neyi seçeceksin? Hangi tarafı seçeceksin? Hangi kararı alacaksın? Bir süreç bitiyor ve yeni bir süreç başlıyor. Vereceğin kararla işte bu süreci ne şekilde yaşamak istediğinle ilgili seçim yapacaksın. Bir şekilde ızdırabı, acıyı çekmek, devam etmek mi? Yeni döngünü başlatmak mı hayatında? Bununla ilgili de karar vereceksin. Sana ızdırap veren konuları biliyorsun. Bunu tekrar seçmeyi mi, yoksa hayatından ızdırap verici durumları temizleyip yeni bir sayfa açmayı mı? Bunu kararını vereceksin. Seçim yapıp artık hayatında bir dönemi kapatıp yeni bir döneme geçiş yaşayacaksın sevgili Koç. Başka hangi enerjiler var? on sekiz yirmi dört Ağustos haftasında sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlara. Özellikle ilişkilerde şunu söyleyeyim, bekarlar hayatınızda bu hafta gerçekten hani e, sizinle ilişki yaşamak çok zor. Yani ızdırap verici bir şekilde e, hayatımda bu ilişkiyi götürmek istiyorsan kendinden çok şey mi vermelisin yoksa sen mi çok şey almalısın? Bir tarafta sömüren taraf mı, sömürülen taraf mı? Hayatınızda, ikili ilişkilerinizde size eziyet veren, seçim yapmaya zorlayan, artık bitmekte e, böyle sallantıda duran ilişkiler var. Yani devam mı edeyim, devam etmeyeyim mi, bu kararı alayım mı, ona bir şans daha tanıyayım mı dediğiniz bir süreç var ama fedakarlıklar konusu gündemde. Yani kimin sömürüldüğü ya da sömürülmeye müsait olduğu, pek de sizin bu anlamda ilişkilerde e, verimkar olacağınızı görmüyorum açıkçası. Ama e, bazı konularda zamanda çok verimkar olmuş olabilirsiniz. Şu an yürütmüş olduğunuz bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi devam ettirip ettirmemekle alakalı bazı konular gündeminizde olacak bu hafta. Evet. Haftanın tavsiyesi. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar, on sekiz yirmi dört Ağustos haftasında haftanın tavsiyesi sizin için ne olacak bakalım. Kaçma. Neden kaçıyorsun ki? Kaçıyorsun. Gerçeklerden mi? Yüzleşmekten mi? Söylediğim bir sözü başkaları duydu da o duymadan ben oradan kaçayım mı? Bir şekilde diyor ki kaçıyorsun. Neyden kaçıyorsun? yedi aydır neden kaçıyorsun? Ya da yedinci aydan beri neyden kaçıyorsun? Neyi görmezden geliyorsun? Zamanında söylediğim bir sözü aman işte benim söylediğim anlaşılmasın da ben ortadan bir kaybolayım, işte bir şekilde unutulsun mu diyorsun? Yoksa sen hayatınla ilgili bazı gerçekler var da bu gerçeklerden kaçmayı mı tercih ediyorsun? Bu haftayı kaçacağın görünüyor. Kaçma, yüzleş, saklanarak bir yere kadar bekleyebilirsin. Bir yerden sonra yine yüzleşmek zorunda kalacaksın çünkü. Kendini yine saklamak ya da duygularla saklambaç mı oynayacaksın? Kaçma, yüzleş ki bitsin bu açıkçası bir taraftan. Yine bazı konularda kaçma eğiliminde olacaksınız. Tavsiye: kaçmayınız. Kaçmazsan yüzleşirsin, olayı da çözersin hayatında. Hepiniz kendi hayatınızla ilgili bunu biliyor oluyorsunuz. Hangi alanlarda kaçışlarınız var ise. Her zaman söylüyorum biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları güneş yükselen ve ay burcunuza göre haftada iki defa izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Unutma, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.